Gamer.exe olarak herkese tekrar merhabalar. Ben Bartu. Bu video biraz özel olacak çünkü bu bir durum güncellemesi değil. Bu bir haber. Gamer.exe'nin ilk serisi olan Bartu ile Survival'ı bitirme kararı aldım. Birçok olay var bu işe yardımcı olan. İlk olarak etkin olma durumu tabi. SBS var. Etkin olamayabilirim artık. Yani etkin olacağım ama bu kadar çok etkin olamam. En azından Bartu ile Survival'daki gibi etkin olamam. Ve en son bir Creeper patlamıştı hatırlayacağınız. Creeper patladıktan sonra ben inanılmaz derecede alakasız bir yerde doğdum. Yani hayır, Creeper patladı. Hani videoda da gördünüz. Yattım, kalktım, hiçbir şey yoktu. Sonra ertesi gün girdim oyuna. Ertesi gün değil işte, save dosyasını aldıktan sonra girdim. Ve hiçbir yer yoktu. Yani alakasız bir yere attı beni. Ben de sinirlendim. Yani belki bu yazdan sonra hani ya da bu yaz bir ikinci bir Bartu ile Survival gelebilir. Ama büyük ihtimalle başka bir yerde olacak bu Bartu ile Survival. Aynı map'te ya da aynı save dosyasında oynamayacağım. Bu haber kısaydı. Unutmayın, diğer serilerimiz devam ediyor. Abonemiz olun, yorumlarınızı yorum yapın, beğenin ve bizi paylaşın. Gamer.exe olarak bu videodan da bu kadar. İyi günler.